Selamlar, selamlar. Mutlu cumalar diliyorum size. Çubuklu'dan selamlar. Şimdi kardeşimin bahçesine geldim. Bir 5 dakika onu beklerken kendi kendime konuşuyordum ama paylaşmak istedim. Görüntü çok güzel. Bakın hepsi ayrı ayrı burada, işte fasulyeler var. İşte domatesler var. Akşam sefaları var. Ahududu var. Hepsi var. Ve şöyle düşündüm kendi kendime. Hani tefekkür ettim. Dedim ki Allah'ım hepsi aynı topraktan çıkıyor. Aynı suyla sulanıyor. Aynı güneş enerjisinde büyüyor. Ve hepsi ne olması gerektiğini biliyor. Hepsinin rengi ayrı, kokusu ayrı, tadı ayrı, lezzeti ayrı, vitamini ayrı. Hepsi birbirinden farklı, hepsi benzersiz, hepsi eşsiz, hepsi harikulade, şükürler olsun. Bir insan bilmiyor dedim yani. Bir insan ne olduğunu bilmiyor. Ne olması gerektiğini bilmiyor. İnsan haliyle özelliği gereği, aklı gereği, verilen irade gereği ne olması gerektiğini kendisi bulması gereken bir canlı. Onların hepsi ne olması gerektiğini biliyor. Hepsi o küçücük, minicik tohumda, o genetik bilgiyle beraber şaşmadan olması gereken şeyi oluyor. Ama bizler olmamız gereken hale dönüşüyor muyuz acaba? Şunu düşündüm, insan nefsinin farkına vardıktan sonra olması gereken kişi olma yolunda gerekli soruları sormaya başlıyor. Ben ilk sorduğum sorular benim hepsi bu kadar mıydı? Mesela geldiğim noktada, oluşturduğum şartlarda, yani hepsi bu kadar mı Allah'ım? Yani sadece bu kadar mı dedim. Yani çok bana yavan geldi hayat bu şekilde ama ne zaman ki kendi içime doğru bir şeylerin farkındalığı, yani ne olmam lazım, ben kimim, ben kimim sorularını sormaya başlayınca kendi özüme doğru bir yolculuğa adım attığımı fark ettim. İşte insan ne olması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini, en iyi versiyonunu, en iyi şeklini, şemalini kendisi bulması gereken bir varlık. Ve bu onun özgür iradesine bırakılmış. İsterse olur, istemezse olmaz. Tamamen kendi elinde, kendi isteğinde. O nedenle insanın hiç kimseyi suçlamasına ne hakkı var, ne haddi var. Her şey benim elimde. Çok büyük bir olasılıkla, tabii ki her şey değil ama benim isteğimle çok şey şekilleniyor. Ve ben kimim sorusunu sormaya başladıktan sonra ben kimim, ne olmalıyım, nasıl yapmalıyım? Yani Rabbimin beni görmek istediği yer acaba neresi? Benden muradı neresi? Ben bu soruyu çok sordum mesela. Ekrem Demir'le hocamın bir programı vardı. Onu dinlemiştim. Allah'ın senden muradı nedir diye. O beni çok etkilemişti. İlk defa o zaman sordum. Dedim ki Allah'ın benden muradı mı var? Varmış demek ki. Varmış demek ki ve ben burada buldum kendimi. Bunları anlatırken buldum kendimi ve bir şekilde Yani gerçekten yapmanız gereken şeyi yaptığınız zaman o içinizdeki o eminlik duygusu size doğru yerde olduğunu hissettiriyor. Sezgileriniz güçlenmeye başlıyor. Evet diyorsun, doğru şeyi yapıyorsun şu anda. Belki daha önce hiç yapmadığın, belki insanların seni yargılayabileceği, aa ne gerek vardı diyebileceği ama senin özünde hissettiğin şeyi yaptığın zaman kim ne derse desin sen orada olman gereken yerde olduğunu hissediyorsun. Evet, Allah'ın hepimizden bir muradı var. Hepimizi görmek istediği bir yer var. Olmamızı istediği bir şekil, şemal var. Ve biz de nefsimizin farkına varırsak o içimizdeki aslında Allah'ın bu ilahi düzeninde kendisiyle aramıza koyduğu işte nefsimizi ve şeytanı fark ederek ona doğru ilerleme, kendimize doğru ilerleme yolunda adımlar atabilirsek eğer, bunları farkına varabilirsek eğer o öze doğru bir adım atmış oluyoruz ve bir adımla başlıyor her şey ve gerisi gelmeye başlıyor. Kendi içinizdeki o anlamı yakalamaya başlıyorsunuz. Ruhunuzu fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü insan geldiği noktada sadece bedensel olarak bir hayat yaşadığını fark ediyor. Evet, her şey bedenden ibaretmiş. İşte o nokta, evet, her şey bu kadar mı diye sorduğu nokta insanın. Çünkü bu insanı kesmiyor. Ruhunla yaşayamadığı zaman, ruhunu hissedemediği zaman her şey yavan geliyor. Ne olursa olsun, dünyanın bütün malı mülkü sizde olsun. Gerçekten ruhunuzu hissetmiyorsanız, ruhunuzu besleyecek şeyler yapmıyorsanız, her şey yavan gelmeye başlıyor. Her ne olursa olsun. Ama ne zaman ki kendinize doğru bir adım attığınız zaman, ruhunuzu beslemeye başladığınız zaman, işte bu çok şekilde olabilir tabii ki ruhu besleme yolları ama hep bedenimizi besliyoruz. Acaba ruhumuzu da besliyor muyuz? Bakın bu kadar güzel yiyeceklerle hep bedenimizi besliyoruz. Ya ruhumuzu nasıl besliyoruz? Ruh nasıl beslenir? Sizin ruhunuz nasıl beslenir? Ben ruhumu nasıl beslemeliyim ki en iyi şeklime ve şemalime ulaşayım? Allah'ın beni görmek istediği yere gideyim. Ki bu da ruhumu besleyerek olur. Çünkü bedenimi besleyerek oraya gidemem. Bunun için de nefsimi fark etmem lazım. Önüme konan engelleri fark etmem lazım. İşte kibrimi, öfkemi, hırsımı, kıskançlıklarımı, korkularımı, kaygılarımı, şehvet duygumu, yani benim nefsimdeki bütün o karanlık tarafları, hepsi bana dair, hepsi bana ait. Ama bunları arındırmak benim görevim. Bunları arındırdıkça ben kimim sorusunda yol alabilirim. Bunları arındırdıkça ben Allah'ın beni görmek istediği noktaya doğru yol alabilirim. En iyi şeklime ve şemalime kavuşabilmek için çaba sarf edebilirim. Gücü bulabilirim kendimde, gayreti bulabilirim. Bana öğretilen sen busun. Evet, Elif Yersel olarak sana bu kıyafeti biçtik dedikten sonra ben Ruhumu besleyerek, doğru soruları sorarak, o limitleri kırıp parçalayıp o özümdeki gerçekten olmam gereken kişiye doğru bir yol alabilirim. Niyet ediyorum hepimizin bedenimizdeki bu, tabii ki bedenimizi de sevgiyle, saygıyla, hürmetle, güzel güzel ona bakarak kucaklamaya, ancak bedenimizin de bu dünyada yalnız olmadığını, olmaması gerektiğini fark etmeye, ruhumuzu fark etmeye niyet ediyorum. Ruhumuzu besleyebilmeye niyet ediyorum. Ruhumuza yaklaşabilmeye niyet ediyorum. Nefsimizi ve şeytanın önümüze koyduğu engelleri fark ederek kendi ruhumuza doğru yaklaşabilmemize niyet ediyorum ki bu Allah'a yaklaşmamızın da yolu ve bu yolda en büyük gücüm, kuvvetim Allah'a olan sevgim, o her şeye şifa alamadığımız, çünkü hepimiz zaten eksiyiz. Geldiğimiz noktada geçmişimizde pek çoğumuzun pek çok şey eksik, sevgi eksik, destek eksik, değer eksik, çok fazla eksiğimiz var hepimizin ama zaten mesele bu eksiklikleri tamamlaya tamamlaya ki bu Allah sevgisi bunu tamamlamanın en güzel yolu. Çünkü gerçek değerimi ben Allah'ın gözünde görüyorum. İnsanlardan geçip Allah beni nasıl görüyor? Allah için ben ne ifade ediyorum? Ben kimim? Sorularını sorduğum zaman ben gerçekten kendi varlığımı, limitlerimi, güçlerimi keşfedebiliyorum o zaman. İçime doğru bir yolculuk yapıyorum o zaman. Kalbimi fark ediyorum. Bana verilen güçleri fark ediyorum. Şükürler olsun hepsine. Tekrar bir hayırlı cumalar diliyorum. Nefsimizi fark ettiğimiz, olmamız gereken benin önündeki bize konulmuş ya da bizim koyduğumuz engellerimizi fark etmeye ve onları yıkıp atmaya. Rabbim bizim gücümüzdür. Ona olan sevgimiz en büyük yakıtımızdır, gücümüzdür. Sizi seviyorum. Allah sevgisiyle kucaklıyorum. Tekrar hayırlı cumalar. Elif Yersel, sevgiler.